Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ozan'la ikili çöp adam savaşı oynayacağız arkadaşlar. Ben de bilmiyordum, Ozan gösterdi. Start
Biz azıcık oynadık.
oynayacağız arkadaşlar. Şimdi ben şu renkliyim.
2 vs 2 oynuyoruz.
Ozan mavi renkli, ben de yeşil renkliyim.
Beyler gördüğünüz gibi adamın kafasını kırıyorum.
Çuu, ikili oynanıyormuş arkadaşlar. Çuu, of, müthiş saldırdım.
<laughs> Emirhan. Emirhan.
Uf, <laughs> müthiş vurdun. O adam dayak yedi lan.
Kan geliyorum. Geliyorum. Oo, havadan geldi.
<laughs> Müthiş oldu.
Beyler koyduk adama.
Start.
Paramız da yukarıda.
İkili. Kanka çok iyi bu.
Aa, kan dövdüler beni.
Oh.
Kanka. Dövmeyin Emirhan'ı.
Hayır. Of. Müthiş vuruyoruz.
Oo!
Hop. Arkadaşlar ben yeşil renkliyim, Ozan da mavi. Ölmüşsün.
Öldüm kanka. Kafama vuruyor şu. <laughs>
Of, müthiş vurdum ha.
Çok eğlenceli.
Ha.
Beyler çok eğlenceli bir oyun.
Çuu.
Arkadaşlarınızla oynayacaksanız bence çok güzel.
Video çekseniz de müthiş sarar.
Hem sarıyor.
Hani bayağı bir of uf uf.
Uf, kafasına vur.
Headshot. Oo, müthiş. Yeah, come on.
Öldüm ama Emirhan acısını aldı.
Oğlum, bu reklamları hiç sevmiyorum var ya. Yüklemeyeceğim lan.
Tamam.
Start.
Level 5. Beyler yukarı.
O kafayı, oha bu hayvan kadar.
Beyler. Bu ne lan? Sen kimsin?
Ses çok güzel, sese bak.
Konuşmayalım. Bu kim oğlum? Kabadayı. Geliyorum. Kanka geliyorum.
Oha kanka ben gittim. Hadi. Bu şarkı çok güzel ha. Of, müthiş vurdu.
Oğlum çok iyi vuruyor.
Müthiş vurdu sana. Of.
Oğlum.
Arkadaşlar çok pis yenildik.
Level 5. Yeneceğiz bunu. Beyler yukarıda da paramız var.
Yeneceğiz. Şarkı da müthiş.
Sağ yukarıda.
Of.
Oo.
Arkadaşlar şarkı da çok güzel.
Ne koyduk? Lan geliyorum.
Hayır.
Geliyorum.
Hayır. Öldüm mü lan? Ölmüşüm.
Sen kimsin de vuruyorsun?
Çuh. Kanka kafasına. Of, müthiş. Puh. Oo, fake.
No.
Kanka bunu sen de yükle. Çuh. Of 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 of. Bittin abi. Oo, yendik.
Oo! Kafamla öldürdüm.
<laughs> Level 6'lı.
Beyler level 6. Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Beyler yukarıda sağ paramızla ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Çuh.
Değil mi? Parayla ne yapılıyor?
Aynen. Bilmiyorum ki. Çuh.
Kanka bana vuruyorsun.
O hayır oğlum, sana vuramıyorum.
Kanka arkanda.
Tükürme oğlum. Sil lan şunu.
Neyi? Elindekini mi?
Öldüm zaten. Aa, ölmemişim. Çuh Allah.
Kanka geliyorum.
Şunu al lan diğer elinle.
Neyi?
Abi o yenmişsin şunu ne? Of. Of.
Havanız kime?
Küfür etme.
Ne? Havanız kime küfür mü?
Havanı sikeyim dedin. Tövbe tövbe.
<laughs> Hayır oğlum, havanız kime?
Küfür mü o? Küfür etmedin değil mi? Arkadaşlar yanlış anlamayın, Ozan küfür etmemiş.
Oh.
Hayır.
Hayır.
Arkadaşlar bir video duracağız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ozan küfür etmemiş. Bana öyle geldi. Çuh. Havanız kime demiş. Uhu. Şu benim.
Oh, yere yapıştım.
Şu benim. Piu.
Kanka. Sol altta beni dövüyorlar.
Şu.
Aga diyor.
Ben sana vuramıyorum.
Ne koydum be?
Şu. Piu. Öldün mü?
Havaya uçtum.
Şu. Allah belanı.
Ama nasıl yeniyorlar? Büyüyü yendik, bunu nasıl yenemiyoruz?
Aynen ha, bunu büyü yani.
Kanka havaya uç.
Aa, piu. Diğerine vur. Oh, <laughs> sana çarptı.
Kanka.
Oo.
Oh.
Çuu. O yendik diğer birine.
Ben de seni itiyorum.
Aa,
Geber.
geber adamım. <laughs> Aha.
Osmanlı tokatı.
Abicim çabuk yen kanka hatırım için. Öldür onu.
Oo.
<laughs> Hayır. Yes. Yendik.
Oğlum bunlar karton adamlar.
Aynen. Evet arkadaşlar level 7'ye geldik. Şarkı çok güzel ya.
Kaslı adamlar geldi. Kaslı adamlar geldi.
Şarkı ne değil mi?
Bana hiçbir şey olmuyor. Ben çünkü ben havada dans ediyorum.
Aa.
<laughs> Kanka şu ben dövüyor. Bacak arası açtı.
<laughs>
Oha büyük geldi.
Aa, büyük mü?
Bak.
O biraz...
Bunlar o kadar büyük değildi ki.
Oo, headkit. Headkit ne lan?
Aa!
Oğlum headkit ne?
Kanka.
Şu ne lan? Testere gibi dönüyor. Çuu.
Vuramadım.
Oo, headkit.
Kan yanında. Hayır.
Hayır. Bir tane bile öldüremedik. Abicim.
Oo, abi nasıl ya? Ben şunu kaç kere kafasına vurdum.
Aynen ha. Aynen. Ya sizin reklamınız var ya. Hah. Hah, tamam.
Kanka havaya uç, havaya git. Bak.
Of, müthiş vurduk. Aa, seni fırlattım.
<laughs> Kanka yapışkanız. Yapışkan kardeşler. Geliyorum. <laughs> Oğlum ben sana vuruyorum. Kanka altta.
Of, müthiş vurdum.
Vurdum ama kendim öldüm.
Ben öldüm. <laughs> İşte ölmedim. Hayır, Ozan.
Şu çok büyük ya.
Evet arkadaşlar, ben kaldım tek. Bakalım ne yapacağım. <laughs> Ya abicim çok kötü gittim.
Oo. Beyler parayla ne yapılıyor? Yorumlarda yazın. Bilmiyoruz.
Aa, bize birazdan bakacağız zaten. <laughs>
Şarkı çok güzel.
Şu çok büyük.
Şu değil mi?
Aynen, o biraz büyük. Of of of, şunu bayağı bir dövdüm.
Oğlum bana 2'ye 1'dir. Geliyorum.
Come on.
Kanka yukarıdakine.
Hadi. Hadi.
Ah. Kanka geliyorum.
Oha lan.
Geliyorum. Geliyorum.
No. <laughs>
Geliyorum. Superman.
Allah. Öldüm.
Headshot.
<laughs>
Ah. Sen kime vuruyorsun? Fake.
Of hadi.
Hadi.
Ah.
Of.
No.
Çok pis vurdu.
Hayır.
Abi bacak arası vurdun. Hadi biraz dinlek. Neyse gel oynayak. Oo 3.
Kanka şimdi yer değiştirelim.
Dur lan. Dur oğlum, videoyu dur işte. Ha dur. Şuraya ben gireyim.
Aynen. Yer değiştirelim şimdi.
Çok alışmıştım şuraya.
Ona.
Restart.
Şimdi azıcık da yeşil ben olayım. Geliyorum. Kanka.
Bastırma bastırma, ekrana zarar oluyor.
Kanka Superman.
Oha lan. Piu. Kanka bastırma tamam mı hafif? Ekrana zarar görüyor sonra.
Kanka.
Oo.
Ne vurdum?
Oo, bacak arası.
Kanka ben spor yapıyorum.
Hadi öldüm.
Kanka ben spor yapıyorum.
Öldüm, çabuk öldür onu. Büyük mü o? Bastırma oğlum. Kanka sen şunu bastırıyorsun. Bastırma. Şöyle tamam.
Böyle mi?
Aha. O level 7 mi?
Nasıl lan?
Sen biz restart mı dedik? Ya ben böyle reklamım var ya, bir gidin. Sanki gerçekte olacak. The Walking Dead'deki adam lan o.
Level nasıl 8 ya? Biz on... Oha! O elimde sopa var.
Benim elimde ikimizin elinde sopa var.
Sopayla geldik.
Ama elimizden sopayı alabiliyorlar ha.
Kanka sopa kafama girdi. Kanka sopa kafama girdi.
Öleceğim ben. <laughs>
Oo, sopayla adam öldürdüm.
Ben öldüm.
Ölmüşsün.
Ben öldüm. Bakalım Ozan gelebilecek mi? Arkadaşlar birini ben öldürdüm. Of. Oha lan, ekrana ne oluyor?
Öyle vurdu ki. Öyle vurdu ki benim adam.
Kafayı yedi.
Adama bak.
Testere gibi dönüyor. Ben bir kez testere gibi döndüm. Hepsini öldürdüm. Hadi. Sopayla vur. Yes. Head kick ne lan?
Headshot. O sopam.
Oo.
Geri kaparım.
Bacakları gitmiş lan.
Bacağın gitmiş.
Yes. Videoyu bitirek kanka. 11.30. Evet arkadaşlar, gelecek videomuza görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Dislike atmayın.